Hala smoothie'mi bekliyorum.
Sipariş verebilir miyim artık? Sipariş Kime diyorum ya?
Aç oldum.
Bakar mısınız?
Aa!
Smoothie'ler geliyor.
Ah! Merak etmeyin. <laughs> Ben de. Buyurun bakalım.
Ee, bunda fıstık ezmesi mi var? Ama ben çilekli istemiştim.
Benimkinde topaklar var. Aa, olamaz. Tamam. Ee, çok yoğunluk ama merak etmeyin. Ben hallederim. Bir saniye izin verin.
Yeter, ben gidiyorum.
Fıstık ezmesi böyle.
Çok iyiydi. Bakın ne diyeceğim. Bir sonraki smoothie'niz ücretsiz. Aa, hadi ama. Neden olmuyor bu?
Merhaba Sunny. Şey... Aa, orada bir şey sıkışmış galiba. Meyve sıkışıklı. <laughs> Sihrimi kullanayım ve şimdi...
Düzelttin. Teşekkür ederim Comet. Aslında ara sıra bana dükkanda yardım edecek bir pony bulmayı düşünüyordum.
Aa, ben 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 yani affedersin, evet, yiyeceğe bayılırım. Yeni insanlarla tanışmaya da temizlikte de çok iyiyimdir. Aa Sunny lütfen, lütfen sana ben yardım etsem.
Comet, bunu çok isterim. Gördün mü? Ne demiştim sana? Doğuştan yeteneklisin.
Woo! Eğlencenin beni böyle susatacağını kim bilirdi? <laughs> Bir tane günün spesiyelinden lütfen.
Günün spesiyali. Evet, şey, ee, günün spesiyali neydi ya?
İki portakal, iki muz ve bir sıkım limon suyu. Ah, bir de eğer unutursan bütün tarifler burada.
Aa, bana mı? <laughs> Teşekkür ederim.
Aa, olamaz. Pekala, portakalımız bitiyor. Ben marketteyken buraya göz kulak olur musun?
Yoksa sen, sen beni tek başıma mı bırakacaksın?
Hmm, bu lezizmiş Comet. Sen böyle smoothie yapabiliyorsan Sunny'e ne gerek var? Anlatabiliyor muyum? <laughs> Aa, bir tane de paket alayım.
Gördün mü? Sorun olmaz.
Peki şey, hemen döner misin lütfen? Tü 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 tü. Ortalığı azıcık toparlasam sana bir şey demez eminim. Bu buraya ve bu burada ne arıyor? Bunu buraya koyalım ve tabii ki <laughs> daha zen oldu böyle. İşte bu eğlenceli.
Özür dilerim Comet, ben. Daha neler?
Aa, merak etme Sunny, her şey kontrolüm altında. Thunder'ın siparişi işte geldi.
Vay, hayatım boyunca içtiğim en güzel smoothie bu. En güzel.
Ah, bu iş bende Komet. Merhaba Izzy. Her zamankinden mi vereyim sana?
Teh, bu işi biliyorsun Sunny.
Hallediyorum. Rüya gibi yeşille hemen geliyor. Bir saniye Izzy. Bütün malzemeler buradaydı ama şimdi hepsi taşınmış galiba. Ve hiçbir şey olması gereken yerde değil. Ee, bu burada ne arıyor?
Seni yeni bir şey denemeye teşvik edeyim mi Izzy? Ha? Aynı malzemeler ama yeni tat.
Uuu, kulağa eğlenceli geliyor. Gönder gelsin.
Emin misin Izzy? Ee, peki şey, e, sana bir kase getireyim Komet.
Teşekkür ederim Sunny ama artık kaplar burada. Rahat ol, sorun yok, hallederim ben.
Aa, peki harika. Şey, pipet olmadan içemezsin sonuçta Izzy. Yoksa pipetimiz mi bitti bizim?
<laughs> Saçmalama Sunny, tabii ki bitmedi. Onları şuraya aldım, olması gereken yere.
Eyvah!
Yardım etmeye çalışıyorsun evet Komet ama neyin nerede olduğunu bilmeden kendi smoothie dükkanımı nasıl işleteceğim?
Aa, birazcık kendimi kaptırmış olabilirim öyleyse. Sunny affedersin, seninle konuşmadan yerlerini değiştirmemeliydim. Ben sadece... Aa!
Sizin birlikte çalışmayı bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor gibi geldi bana. Ha? Ha?
Izzy haklı Komet. Bana malzemelerin yerini göstersen de yeni bir şey yapsak. Beraber.
Gonna work, work, work. Got so much to do. Well, I don't mind the work, 'cause I get to work with you. Gonna work, work, work to make our dreams come true. 'Cause when we work together, there's nothing we, nothing we can do.
Bu harika. Bütün tatlar birbiriyle mükemmel uyumda. Adını ne koydunuz?
Rüya takımı içeceği.
Rüya takımı içeceği.
Bayıldım. Adı da çok iyiymiş.